Alabora, bindiğimiz tekne alabora oldu.
العالم هلكت،
Dünyam başıma yıkıldı. Nasıl kurtulacağımızı arıyordum.
شافت هاي كلها لزوجتي الأولاد، أنا أنا بقدر خالد يا حرام من حلاوة روحها، الله يرحمها يا رب، حلاوة روحها بس بدها أولادها،
Eşime dedim, sen çocukları bana bırak. Ben kurtarırım. Allah rahmet eylesin. Ruhu temiz insan. Çocuklarını vermek istemedi. Çocuklarla beraber bir anda kayboldular.
قام راحت الأولاد.
Yani nasıl? Bütün kuvvetimle onları kurtarmaya çalıştım.
حطيت كل قوتي على أساس ما ما استفدنا.
Olmadı. Ben de kendimi bıraktım ve dedim, ya Rabbim, çocuklarım gitti.
يعني والله تركت حالي، قلت يا رب راح أولادي بلكي تاخذني.
Keşke beni de yanına alsaydın.
والله بعد شي ساعتين ثلاثة
İki üç saat sonra Türk polisi gelip bizi kurtardı.
بوليس التركي أنا آخر واحد من المركب أنقذني.
Bottan en son kurtardıkları kişi bendim.
أنا ما
Ben çocuklarımın öldüğüne inanmıyordum.
قلت يا رب بلكي هي البحر طلع وهي عايشة.
Ya Rabbi, belki deniz onları sahile çıkarmıştır ve yaşıyorlardır. Türkiye hükümetinden de Allah razı olsun. Bana yardım ettiler.
الحمد لله
Elhamdülillah, Allah kereminden, alan ve saf niyetten dolayı bana kucak açanları gönderdi.
الله بفضل نية من علي، ما قصروا معنا الحكومة التركية،
Türkiye hükümeti bizden esirgemeyip
يعني بعثوني بالطيارة
beni uçakla Şanlıurfa'ya gönderdi. Ben yoldayken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Ahmet Davutoğlu benimle konuştular.
وأنا رايح معي داوود
Aynı şekilde hanımları bana taziyelerini ilettiler.
زوجاته والله
Birçok yetkili benimle konuştu ve şu ana kadar yaptıkları iyilikleri hiç unutmadım.
يعني ساعدوني انه
Çünkü çocuklarımı Kobani'de defnetmem için bana yardım ettiler.
الحمد لله.
Elhamdülillah.
التركيا الوحيدة شفتها انه بمعاملة اللاجئين انه كثير عم تعاملون منيح،
Göçmenlere olan muamelede gördüğüm kadarıyla sadece Türkiye çok iyi davranıyor. Alan benim her şeyim.
يعني عمري هو هو كل شيء آلان صورة الحمد لله العالم كله
Alan ve Galip. Hayatım, ruhum, ömrüm, içime çektiğim hava. Allah'a hamdolsun ki Alan'ın fotoğrafı bütün dünyanın şefkatini ortaya çıkarmasına vesile oldu. Göçmenlere yardım ettiler. Alan'ın fotoğrafı dünyaya yardımcı oldu.
ساعدوا اللاجئين.
Dünya kapılarını açtı.
والله هذا ابني أتوقع من عند رب العالمين، هذا رسالة من عند رب العالمين.
Vallahi ben şuna eminim ki benim oğlumun hali Allah tarafından bir mesaj.
العالم تحكي الحمد لله رب العالمين.
Yani Allah rahmet eylesin. Her gün birçok çocuk ölüyor.
والله هذا ابني أنا بتوقع من عند رب العالمين، هذا رسالة من عند رب العالمين.
Oğlumun durumuysa bütün herkesten farklı oldu. Allah bütün çocuklara ve boğulanlara rahmet eylesin.
يعني كثير.